Sektördeki en yeni ürün ve teknolojilerin sergilendiği Avrasya Pencere, Kapı ve Cam Fuarları eş zamanlı olarak İstanbul Tüyap Fuar Merkezi'nde sektör temsilcilerini bir araya getirdi. Isıcam arası dekoratif profil üretiminde yirmi yıldır faaliyet gösteren Pusula Dekoratif, yeni ürünleri ve insanların kendi ürününü tasarladığı dijital ürün platformuyla fuardaki yerini aldı.
Her yıl olduğu gibi e, biz de Avrasya Kapı Pencere Cam Fuarı'nda yerimizi aldık. Fuar sektörler için önemli bir platform. Kapı Pencere Cam Fuarı da bizim sektörümüz için gerçekten önemli. Bu kadar üreticiyi ve bu kadar kullanıcıyı bir araya getiren e, çok güzel bir oluşum burası. Her yıl olduğu gibi biz de bu yıl burada misafirlerimizi ağırlama şansı bulduk. Biz birçok ürün çeşidimizle fuarda yerimizi aldık. E, bunun yanında bu ürünlerimizi insanların çok daha algılayabileceği, uygulama anlamında nerede nasıl duracağını görebilecekleri bir dijital ürünü tasarla platformu oluşturduk. Bu fuarda da bunun zaten lansmanını yapıyoruz. İnsanlar bu dijital platformda istediği ürünü, istediği motifi, istediği profille birleştirip kendi evinin penceresinde, camında nasıl durduğunu görebilecekler. Bunun lansmanını biz bu fuarda yapmak istedik. Çünkü sonrası için e, insanların bu anlamda kafalarında tasarladıkları ürünleri görebilmeleri için bu çok önemliydi. İnsanlar çok daha rahat ve kafalarında hiç soru işareti olmadan evet ben bu ürünü istediğim gibi kullanabilirim mi buradan yakalayabilecekler.
İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan tesislerinde son teknoloji makine parkuruyla üretim gerçekleştiren şirket, kurulduğu günden bugüne dekoratif profil üretiminde sektöre yenilikçi bir bakış sunuyor.
Biz yirmi yıla yakındır bu sektördeyiz. Tabii birçok alanda kendimizi yenileyerek devam ettik ama çağın gereksinimi bu. Yani üzerine mutlaka bir şey katmanız gerekiyor, bir şey yapmanız gerekiyor. Hele şu son zamanlarda e, siz teknolojiyi, dijital platformları kullanmanız ve bunu üretmiş olduğunuz ürünlere entegre etmeniz gerekiyor. Biz de şöyle düşünebiliriz. Geleneksel ve yenilikçiye, moderne doğru giden bir skalayla, bir serüvenle yolumuza devam ediyoruz. Camın olduğu her yerde olan, kullanılan bir ürün üretiyoruz. Ama bu tamamen estetiğe yönelik bir ürün ve bizim bu üretmiş olduğumuz ürünler çok uzun yıllar evvel Türkiye'ye hep yurt dışından geliyordu. Biz bunun öncülerindeniz. Bunu Türkiye'de üreten firmayız. Öncülerinden olmak da tabii bizim için ayrı bir gurur.
Satış sonrası hizmetleriyle sektörde fark yarattıklarının altını çizen Genel Müdür Ülkü Topal, dekoratif profil alanında yenilikçi ürünler geliştirerek sektörde büyümeye devam edeceklerini kaydetti.
Biz Pusula Dekoratif olarak artık bu sektörde, bu alanda marka olmuş bir firmayız. Biz markamızı Türkiye'de duyurduğumuz gibi dünyada birçok ülkede de duyurduk. Bizim alanımızla alakalı, bizim sektörümüzle alakalı yurt dışı fuarlarına katılmaya çalışıyoruz ve sık sık gidiyoruz. Hem ziyaretçi hem katılımcı olarak. Bir ürünü üretmek, ürün ürettikten sonra satmaktan da ziyade aslında ürünü satıştan sonrası da çok önemli. Çünkü siz ürünü üretiyorsunuz, evet kullanıcıya gönderiyorsunuz ama bizim ürünümüz nihai tüketiciye gitmiyor. Arada bir serüven daha geçiriyor, camın arasına giriyor ve nihai tüketici bunu camına ve evinde görene kadar biz bu ürünü oraya en düzgün şekilde ulaştırmaktan yanayız. Bunun için de gerekli bütün lojistik ağımız, geri hizmet elemanlarımız, bunun için sağlıklı hizmet verebilmek için sonuna kadar çalışıyoruz. Pusula Dekoratif'i açıkçası güzel şeyler bekliyor. Uzun yıllardır bu sektördeyiz. Dekoratif profil anlamında son derece herkese hitap eden ürünler yapıyoruz ama bizim planlamalarımız içerisinde ileriye dönük dekoratif profilin devamı olabilecek yeni ürünlerimiz olacak. Sektörde farklı alanlarda kullanılabilecek yeni üretimler için çalışmalarımız var.
Fuarın ilk günü geleneksel hale getirdikleri akşam yemeğiyle bayi ve iş ortaklarını bir araya getiren şirket, Reyhan Karaca konseriyle misafirlerine keyifli bir akşam yaşattı.
Biz fuarda misafirlerimizi ağırlama imkanı buluyoruz tabii ki ama bu anlamda gelenekselleşen, bizimle birlikte gelen akşamki organizasyonlar oluyor. Çünkü fuarın stresinden, işin stresinden uzaklaşarak o dostluk ortamında, o samimi ortamda bir arada keyifli akşamlar geçirelim istiyoruz. Bunu da son birkaç yıldır işte böyle konserlerle vesairelerle, organizasyonlarla süsledik. Bu yıl da yine fuarın ilk günü vermiş olduğumuz bir organizasyonumuz, bir etkinliğimiz olacak. Misafirlerimizi fuar çıkışında oraya davet ettik. İnşallah güzel bir akşam, keyifli bir akşam bu yılda geçireceğiz. İnşallah bundan sonraki yıllarda da böyle devam edeceğiz.